Ya biliyorum biliyorum. Şey çok böyle şey dizi ya. Kaba bir dizi haline döndü ya.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Kafe önünde sahneler seçiliyor. Abdin, Ferit ve Seyran'ın kafe önünde sahneleri arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Oyuncularımız Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu kamera arkası prova çalışması yapıyorlar arkadaşlar. İşte kameralara böyle yansıdı. Dizi Haberler kanalı olarak da anında sizler için sunuyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.